Selamun aleyküm. Bekefo Paşa.
Yakalarım İlfitam otuz yaşında.
Gol, gol yiyeceğiz yani.
Hayat bazen zor olsa da yine güzel.
Ya böyle kaleci mi olur?
Sen misin acım?
Yaşasın. Sana üç gol yemedik. Geliyorum. Gelemiyorum. Nigger geliyor. Nigger koş. Nigger koş. Nigger. Nigger atarsın. Atarsın hadi bastırın. Bastırın. Vur.
E ben nasıl kayacağım ama buradan aşağı, benim şey kayamaya bu.
Engelli kaleci birazcık kurtarmayı biliyor.
Al.
He.
O bu.
Ha buraya dur bakayım, bekle beni, beraber kayalım da.
Çıkın.
La bekle beni. Wow!
Ya.
Abi tabanca düşecek. Lan nereye gidiyor bu? Göndür beni. Göndür beni. La yirmi gidiyorum.
Gitti lan kaleci.
La!
Gol yemeyelim de ha.
Aa, Nigger. Aklım uzaktan sıkıysa. Bak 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 bak.
Bak şimdi nasıl atacak bak bak. Gör. Bak gördün mü? Topu. Top diye bir şey var bak, kullanılabilir. Bir cisim var elinde. Bana gönder onu. Ya abi bu ne ya? <laughs> Abi bu ne ya? Abi kaymıyor. Abi. Bana gönder. Bana gönder. Bana gönder. Zıplayayım illa. Abi atacağın yeri var ya. Koş nigger. Koş nigger. Atarsın hadi. Hadi kaleci zaten enayi.
Al.
Yine yemez.
<laughs> Oha, adamın tersine.
Abi Dünya Kupası'ndaki kaleci bu kadar iyi değildi. O, o koç of.
Derken şansın döndü birden aşk öyle.
Ağlamayacağım.
Arkadan
Şuna bak abi, şuna bak.
yapmış ya.
Yedi gole bak, bir de yemedi gole bak.
Goller lazım. Aa, sarı.
Dur kaleye on kişi kaplayalım. Hemen kurtardı. Hiçbir şey yapmadan kurtardı bizim kaleci bu arada. Arkadaşlar kaleci ne refleks var ne bir şey var burada. Hiçbir yani aha.
Bana mı dedin?
Yok başka bir bizim kaleci. Uf, onu niye kurtarıyorsun ya?
Hayır lan.
Gol gol gol.
Hayat bazen zor olsa da yine güzel. Sen misin acım?
Hepsi şu Niga yüzünden.
Atar mısın Nigger?
Ne oldu lan?
Atamadım.
Allah.
Nigger. Nigger is running. Nigger is running. Şimdi vurdu. Nigger. Nigger vurdu. Uf.
Ne oldu lan? Ağlama hadi oyna.
Aa direkt
Kenan'dan pas. Kaan direkt. Kaan direkt.
ya. Direkt.
Hayat bazen zor olsa yine güzel. Sensin acım.
Aa vurdu. Olmadı. Olmadı. Rövaşata kalkacaktım. Vur lan vur lan nigger. Be.
Hayat bazen zor olsa da yine güzel.
Bir tane daha oldu.
Sensin acım.
Vur. Vur. Allah'ım.
Sensin acım.
Allah. yedi sıfır aldı. Hadi. Hadi nigger. Nigger koş. Nigger koş. Nigger koş. Çabuk. Nigger. Nigger atarsın. Nigger Maldini işte bu. Nigger.
Selamünaleyküm, ben Kefo Paşa.
on beş sıfır oldu. Evet gitti. Vurdu. Bizim kaleci Casillas topu kurtardı. Ya bir şey söyleyeyim mi? Bu Nigger bayağı iyi oynuyor. Nigger benden iyi ya. Şampiyonlar Ligi topçusu Nigger. Vur. Ver, ver bana.
Hey, over here!
Topu bana ver. Ben boşum bak. Bomboş bekliyorum şurada ya. Gelecek bak şimdi ne yapacak? O bir Samet Akaydın kaleci. Kaleci hayatım gördüğüm en iyi kaleci bu arada. Vur la. Vur şurada. Vur.
Hayat bazen zor olsa da yine güzel. Sensin acım.
Bu ne oldu? Al şu topu. Gol. Abi.
Hayat bazen zor olsa da yine güzel.
Allah sıfır oldu. Tamam tamam.
Sensin acım.
Bu da olmadı bu sefer. Kaleci değişti çünkü rakipteki. Abi gene oldu.
Hayat bazen zor olsa da yine
Arkadaşlar. Canım nigger'ım benim. Hayatıma göre en iyi nigger bu arada. Tamam. Ben bir arkadaşlar şey alayım. Ee, ayakkabı ayakkabı bir şey alayım. Ya da Türkiye. He. Türkiye. Abi abi nigger rakibe geçmiş. Üzüldüm. Demek nigger Türk değil. Neyse sorun değil arkadaşlar. Biz Türk oğlu Türk'üz. Bunu da söylemekten gurur duyarız. Atatürk'ün gençleriyiz. Vurdu. Abi olmadı.
Gönderme. O bir kaleci de botmuş heriflerin. İşte bu bot kaleci burada oyundaki yüzde doksan kalecilerden daha iyi. Abi nigger yapma bana. Nigger sen benim dostumsun, yapma nigger. Nigger sal şu topu. Nigger yapma. Nigger yaptığın ayıp. Nigger yapma. Hı. Aldı top. Vur. Nigger. Abi nigger. Nigger bu arada tutamıyoruz arkadaşlar. Nigger sıkıntılı herif. Abi nigger atma. Abi nigger. Nigger sakın. Hayır. Sen atma. Yasak sana. Abi. Abi nigger gene gidiyor atmaya. Abi. Abi yeter artık. Atma. Abi gene attı bu herif ya. Boğazım kuruyor. Abi ben şuradaki gemileri inceleyeceğim. Abi kaleci üzülüyorum. Şu Nigger'ı gördükçe kaleci üzülüyorum. Çünkü Nigger bak gene geldi atmaya. Nigger gene atacak bir şey değil. Aa top geldi. Bak şimdi kaleciyi gör bak bak bak. Görüyor musun? Nigger nerede? Bak Nigger arkadan koşuyor şimdi öne, öne atlayacak bak. Elleşmiyorum adamı resmen. Kurtardı bizimki. Nigger. Nigger atar şimdi bak. Nigger öyle bir atar ki. Nigger at. Nigger at. Nigger ah direkt. Nigger'ım direkte attı be. Vallahi bir yasaklanma sebebi abi. Şu, abi. Ban sebebi şu oyun ya. Harbi diyorum şu oyun ban sebebi bu arada. Abi koş. At şunu. Abi at şunu. Allah rızası için at ya.
Kiracı yerleşeceğim sımsıkı ben aşk başladı. Sen misin neden?